Muş'un Hasköy ilçesinde bir kişi tek katlı evinin çatısında sebze ve meyve yetiştiriyor. Emekli otobüs şoförü 65 yaşındaki Çuro Acar, arazisi olmadığı için ilçe merkezindeki tek katlı evinin çatısına 2 yıl önce toprak döktürerek burada sebze ve meyve yetiştirmeye başladı. Acar, çatısında bahçe oluşturmak için 2 kamyon toprak kullandığını belirtti.
Oğlum gönderdim, iki araba toprak getirdi. Dama serdim. Altında da çift çadır, bir naylon çektim kalın. Ondan sonra bir de çadır çektim. Çadırın üzerine iki kamyon toprak getirdi, töktük üzerine. Getirdik, ektik.
O dinamoyu söyle çalıştırsınlar.
Biber ektik, soğan ektik, salatalık ektik. Ondan sonra çilek ektik.
Bizim bir bahçe ekme imkanımız olmadığı için biz de böyle bir şey düşündük. Bu sefer çilek, domates, biber, salatalık, ayrıca ufak tefek şeyler de ekiyorlar. Gayet de güzel, memnunuz yani. Şimdi bahçesi olmayanlar, böyle merkezde oturanlar için de bu tür şeyler güzel. Dama attığımız toprak hem yazın bahçemizi verimlendiriyor, hem de yazın evi serin tutuyor, kışın sıcak tutuyor. Yani öyle o tür de bir fayda veriyor bize.